Arkadaşlar kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar önceki bölüm Muhammed bir tane arı kovanını kırmıştı. Buradaydı arkadaşlar. Burada da bir tane daha varmış. Ve arkadaşlar bir tane ağaç ekliyorum buraya arkadaşlar. Burada bir tane daha çıktı. Ve arkadaşlar buraya evi dış görünüşü hazır arkadaşlar. Evin dış görünüşü hazır. Arkadaşlar şeyi bir tane odun vardı ya, neydi? Bir tane odun çıkmıştı bonus sandıktan. Onu buraya koydum arkadaşlar. İçeriği sadece de arkadaşlar koridoru yapacağız bugün. Bu videoda bir de arkadaşlar çünkü köylü yeri yapacağız. Arkadaşlar şurada bir tane daha arı kovanı var. Bu ağaç da arkadaşlar. Şöyle yaptım. Bunu. Burada da arı, arı kovanı var. Arkadaşlar köylüleri yapacağım yere gidelim ilk başta. İlk başta köylülerin yerini yapmak istiyorum. Şuradan da bir köprü gelir ama artık ya. Bakar mısınız? Yüzerek geçiyoruz. Ama aşağı in, ondan sonra karşıya geç, ondan sonra yukarı çık. Bayağı yani arkadaşlar sürüyor. Köprü olsaydı şu anda şuradaydık yani. Evi şuradaydık zaten. Köylerin yerini arkadaşlar buraya yapacağım. Burayı tekneyle getirdim arkadaşlar, iki tane köylü. Hemen arkadaşlar ben fazla uzatmadan şöyle bir şunları şöyle bir koyayım. Yan yana koyalım, alanımızı açalım. Hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar video dışında işte böyle odunlar topladım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yapalım. Böyle bir, iki, üç, dört, beş. Kaç oldu ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen on oldu burası. Birazcık aynen düşündüğüm bir şeyler var. Şöyle yap. Burası önemli değil. Burası kaç olma yapmak istiyorsanız yapın arkadaşlar. Tabii yapacaksanız siz. Giriş arkadaşlar burada, buradan olacak. Şöyle şöyle şöyle. Hoppala diye koy. Hepsini üç blok yükseltelim. Acıkmışız. Yatak içinde bize bayağı bir koyun lazım olacak. Şöyle bir, iki, üç. üç tane mi koyduk? Yoksa her neyse yetmeye koymadıysa koyarız. Her neyse koymuşuz zaten. bir, iki ve ve üç. Ve bunları arkadaşlar soyacağız tabii ki. Hepsini soyacağız. Soyul, soyulmuş daha güzel. bir, iki, üç, dört. Toplam arkadaşlar dört. Arkadaşlar bir de ladin bulmam lazım ya. Ladin, ladin kütüğü soyulunca daha güzel gözüküyor. O yüzden ben video dışında bir keşife çıkarım arkadaşlar. Bu arada video dışında bir madene gittim ama fazla bir şey yapmadım. Bir demir buldum. Birazcık kömür falan işte. Birazcık da bakır.
Evet arkadaşlar, şimdi buranın içine full huşla dolduracağız. Pencere yerlerini de bırakacağım. Hemen ben bir doldurayım arkadaşlar. Duvarları falan yapayım. Geleyim. Arkadaşlar gördüğün, görmüş olduğunuz gibi şöyle basit bir şey yaptım arkadaşlar. Girişin biraz birazcık sıradan. Şöyle şu arka duvar böyle. Şu yan duvarlar da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar yerleri çimen yapmayı düşünüyorum. Çünkü burası köylü yeri. Bilmiyorum, onu sonra düşünürüz. Ben şimdi bir de çatıyı kaplayayım arkadaşlar. Ya çatıyı kaplamadan önce köylüleri içeriye alalım. Çünkü sonra köylüleri içeriye zor alırız. Hemen şöyle döndürelim. Arkadaşlar köylerin canı az olabilir ama yani çok az da değil. Böyle iki üç kalbi azalmış olabilir. Çünkü arkadaşlar teknelerin üstten atlatınca birazcık canları gitti. Şimdi buradan geçerken birazcık canları acıyacak. Bismillah. Acımadı lan, iyi. Hemen şuraya şunu da alalım. Bir de arkadaşlar şeyden çit yapacağız. Şimdi meşeden. Duvarlar arkadaşlar, pencereler çitten olacak. Çünkü arkadaşlar köylü şey yani. Köylü evlerini camları acaba çitten mi? Bir ona da bakayım. Aslında çitten olsa olmasa ne olur? Çünkü biz çitten yapacağız. Net olarak çitten yapacağız. Şöyle bir in. Bir bakalım senin. Bence camdandır da arkadaşlar. Cam bu camlanmış. Aa arkadaşlar biz çitten yapacağız dediğim gibi. Ben arkadaşlar üstünü kaplayayım, bir de çitleri dizeyim arkadaşlar. Meşe çit olacak. Hemen yapayım her şeyi ve geleyim. Arkadaşlar huşumuz bitti ve şurada bir tane tüccar geldi. Mangrove fidanı satıyor mu onu merak ettim. Onun için buraya çıktım. Selam golem. Gel bak. Bir sana bakalım. Bu neymiş? Yangın mercan bloğu. Bir şey yokmuş ya sende. Fidan bile satmıyorsun yani. Tamamdır arkadaşlar. Ben bir gideyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kadar bir şey kaldı. Bir gideyim arkadaşlar, bizim base'e gidelim hemen. Base'e geldik arkadaşlar, ölerek geldim. Gördüğünüz gibi şöyle bir evin girişi var. Bunu göstermiştim size. Şurada arkadaşlar baca olacak. Daha bacayı düzenlemedim. Sadece doğru attım. Şurada arkadaşlar böyle bir şekli olsun diye arkadaşlar şurayı fener asacağım. Onun için burada şey var. Bu da mangrove kütüğü. O yüzden bir mangrove kütüğü zor bulunduğu için arkadaşlar öyle yapasım geldi. Şuradan birazcık huş kıracağım. Birazcık da meşe kıracağım. Hemen o zaman buradaki tüm ağaçları kırayım hatta o zaman. Tüm ağaçları kırayım ve görüşürüz. Arkadaşlar tüm ağaçları kestim. Şu hariç, şu hariç kesmedim arkadaşlar. Bu ağaç, bu ağaç güzel gözüküyor arkadaşlar. O yüzden bunu kesmedim. Ve arkadaşlar şu onu niye kesmedim diye sorarsanız arı kovanı var ondan. Arkadaşlar ama fidanları toplayayım, fidanları ekeyim.
Ve köyünde yapacağımız yere geçelim. Arkadaşlar üzerimde iki tane demiri makas yapıyorum. Üç tane var hadi gerçi de. Şunları arkadaşlar çünkü kırpacağım. Bir sürü yatağa ihtiyacımız olacak. Gördüğünüz gibi vurmadan yiyecek. Etraftaki tüm koyunları böyle kırpacağım. Ve hemen köyün oraya doğru geçelim. De bizim şurada da var. Sandığın içinde de vardı da sekiz tane yün. Her neyse burayı bir tamamlayalım. Ondan sonra içeri getiririz. Bence ev güzel. Köylü ev arkadaşlar, ne bekleyebiliriz ki? Ama şöyle şunları çevirelim. Şunları yarım blok yap. Şöyle yap. Şunları hemen böyle doldurayım ben. Ben doldururken siz de kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hemen doldurayım. Arkadaşlar şu anda tüm her şey bitti. Yani çatı olarak her şey bitti. Şimdi arkadaşlar çitleri koyacağız. Çitleri hemen yapalım şurada. Meşe çiti. Şöyle meşe çitleri hemen yapmak için birazcık çubuğa ihtiyacımız var. Şöyle yirmi dört tane yetmeyeceğini biliyorum. Birazcık daha çubuk yap. Bir tane bundan yapalım. Bir tane de bundan yapalım. Tamamdır, bir de şunları yap. Şunlarla arkadaşlar girişimiz olacak da ondan. Aa, bir tane daha lazım bize. Bir tane daha yapalım hemen. Yapabiliyorsak. Abi şunları da bir dönüştür ya. Ne olacak sanki. Şunları da yap. Şunları açabiliriz sonra koyduktan sonra. Tamamdır. Sizleri artık açabiliriz de yatağımız yanımızda mı? Hemen bir eve gidelim arkadaşlar. Eve gitmek yerine köyde uyuyacağım. Niye eve gideyim ki bomboş şimdi? Ev, burada köyler var. Köy, köydeki yatakları da toplayacağız arkadaşlar. Köyde kalan köylüler artık ne yapar bilmiyorum. Öyle sadece de iş yaparlar yani. Başka bir şey yapmazlar diye düşünüyorum. Buranın üst katında vardır diye düşünüyorum yatak. Nasıl yok ya? Kütüphaneci sen nerede uyuyorsun? Senin özel evin bile var. Sen nerede uyuyorsun? Bak bu evde vardır. Yoksa biz bu evin içindekini almışızdır arkadaşlar. Allah'ım hadi inşallah vardır, inşallah uyuyalım. Heh, bunda var. Var bunu da ama sonra kırınca alalım arkadaşlar. Güzel gidiyor. Oha nasıl uyanıştı be o. Bunları alalım. Ve hemen şuraya gidelim de bakar mısınız? Fıstık gibi gözüküyor. Muhteşem. Şöyle bir arkadaşlar ağaç yapabiliriz biz de. Bakar mısınız? Bence güzeldi. Aynı bu bizim bizim şeye. Şu yere.
Köy arkadaşlar birazcık uzak ama çok da uzak değil yani. Bunları salabiliriz artık. Ah, kedi binmiş. Yanımızda balık var mı? Yok ama yapacak da bir şey yok. Şu arkadaşlar durmadan şu mesleği alıp bırakıyor. Durmadan arkadaşlar daha yeni kırılmazlık üç çarpı üç. Bir de geri tepme iki vermişti. Şimdi buna mı bindin kedi? Ama daha şeyleri koymadım ben. Çitleri koymadım. Hemen şöyle bir koyalım da. Ya şöyle arkadaşlar zaten şöyle koysak yeterli arkadaşlar. Şöyle koysak yeterli, birazcık daha ışık vursun. Çünkü oradan zaten hiçbir şey giremez. Fazla bile yapmışız o yüzden. Bak ben bundan bahsediyordum ya. Ben bundan bahsediyordum işte. Şöyle bir yandan bunu götürelim. İnşallah geçer şimdi buradan. Geçemiyor. Bak şimdi de geçmiyor. Şunu böyle al şuraya. Allah'tan onu kırmadık. İlk başta kapatıp alacaktık. Ben biliyorum da. Niye yapmadıysak bilmiyorum. Şimdi kaçabilecek misin sen? Şimdi kaçamayacaksın. Buraya geleceğiniz böyle böyle anca izleyebileceğiniz. Yani arkadaşlar buradan zombi de giremiyor. Burası bir bloktan daha küçük. on sekiz tane de fazla geldi. Hemen sizleri salıyorum. Hadi saldım, ne oldu? Size şimdi yatak da lazım. Bir saniye, sen bu büyüyü nereden aldın? İksirciyi mi aldın sen? İksirci olmak istiyorsun. Anladım. Ama seni iksirci yapmayacağım tabii ki de. Size ben şimdi yatak koyayım. Eve gideyim. Getireyim oyunlarla yatak yapalım. Bu birinci yatak arkadaşlar. Şuraya böyle full yatak sırası yapacağız. Bilmiyoruz, belki daha çok çoğaltabiliriz. Hemen arkadaşlar eve gidelim. Şu görüntü ne güzel be. Şu hobbit evi. Şu şey ne güzel. Arkadaşlar video dışında ben burayı topraklarla doldururum ki düzlük bir alanımız olsun arkadaşlar. Şurayı da doldururum böyle yani. Tam doldur yani böyle yerleri doldururum arkadaşlar. Hemen şuradan sekiz tane yünü alalım. Burada başka koyun varsa kırkalım. Herhalde yok. Hemen şunları yatağa çevirelim. Yatağa çevirelim.
Çevirdik. Birazcık da ekmek yapalım arkadaşlar. Şu buğdayları köyden yağmalamıştım. Hemen arkadaşlar o zaman oraya gidelim. Geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen yatakları envanterimizi alalım arkadaşlar. Yolda iki tane daha koyun gördüm, kırptım arkadaşlar. Dört tane toplam şey çıktı. Şunları hemen böyle gir. Şu ekmekleri niye yaptım diye sormayın. Sorabilirsiniz de. Çiftleştir, çiftleştireceğim arkadaşlar erkenden. Ki çoğalsınlar arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de raylı sistem yapacağız veya tekneyle yaparım o sistemi. Şu kenarı doldurabilirim arkadaşlar köyleri. Çünkü burada bayağı bir çok olacak. Biliyorum çok olacağını. O yüzden çok fazla şey yapmak istemiyorum. Şuradan şey yapalım. Bir tane mi yatak yapabiliyorduk? Durmadan meslek değiştiriyorlar. Bunları bir de devamlı bir meslek vermemiz lazım ilerleyen zamanlarda. Vereceğiz tabi. Evet arkadaşlar, o zaman hemen evin yapımına geçelim. Arkadaşlar az kala ekmeği atmayı unutuyordum. Alın size ekmek. Ekmek attım. Kaç tane yavru çıkacak? En fazla üç tane çıkacak. Çünkü daha da çıkamaz. üç tane yatak koyduk fazlalık. iki tanesi onlara, ne kadar fazla yatak olursa o kadar fazla yatak şey çıkıyor arkadaşlar. Şu atı da öldürelim. Tamamdır, derisi içinde. O zaman hemen eve geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi ben şöyle bir yer hazırlamıştım arkadaşlar içerisinde. Yani arkadaşlar şöyle üç ile başlıyor iki blok. Ondan sonra böyle beşe doğru gidiyor. Arkadaşlar ben burayı bir ilerleteyim. Ondan sonra etrafını tahtalarla kaplayayım. Huş tahtalarla arkadaşlar. İstediğiniz kadar ilerletebiliyorsanız ilerletebilirsiniz arkadaşlar, yapmak istiyorsanız. Hemen arkadaşlar ben bir on blok on beş blok ilerleteyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi koridor bitti arkadaşlar. Şimdi tavanı yapacağız. Duvardan önce arkadaşlar tavanı yap tavanı yapacağız. Arkadaşlar hemen tavan için arkadaşlar birazcık tüm tüm meşeleri çeviriyorum. Bayağı bir şey lazım olacak bize burada. Birazcık merdiven yapalım. Merdivenimiz varmış zaten birazcık. otuz bir tane daha yapalım, tamamdır. Biraz bunları da yarım blok yapalım. Birazcık da kalsın, ne olur ne olmaz. Hemen arkadaşlar size şöyle bir göstereyim. Sadece de arkadaşlar size şöyle göstereceğim. Şurayı göstereyim biraz. Şöyle arkadaşlar yapacağız. Şöyle. Şöyle çevireceğiz arkadaşlar etrafını. Hemen şöyle. Arkadaşlar niye duvarı yapmıyorum önce? Çünkü arkadaşlar şuraları sonra yanlışlıkla kırıyorum. En baştan koymak zorunda kalıyorum. Şöyle çevireceğiz arkadaşlar işte. Her yerini çevireceğiz ve ortasını arkadaşlar şöyle kalan kısımlarda ortaları böyle dolduracağız arkadaşlar. Hemen ben yapıp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi çatı böyle olacak arkadaşlar.
Şimdi duvarın yapımına geçelim ve yerleri yapalım. Bizim sandığımız nerede? Sandığımız burada. Hemen arkadaşlar üzerimde şunları falan boşaltacağım. Çünkü artık bunlar işime yaramayacak. Şu anda işimize yaramayacak şeyleri alıp atıyorum. Bu kadar taşıma neyime? Taş neyime? Arkadaşlar yarım blok. Birazcık huş yarım blok. Blok da olur. Yarım blok da olur. Tabii ben birazcık yarım blok yapıp birazcık da şey yapacağım. Blok yapacağım. Tamamdır. Şöyle iyi arkadaşlar. Yerleri arkadaşlar nasıl dolduracağız? Hemen size onu göstereyim. Tabii siz isteğinize bağlı. İsterseniz arkadaşlar tam blok doldurursunuz. İsterseniz yarım blok. Ben yarım blok doldurarak israf etmiş olacağım. O yüzden arkadaşlar israf yani israf, israf etmeyelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar o yüzden tüm yerleri dolduralım. Ve arkadaşlar tüm zemin bitti. Ve arkadaşlar şu kadar bir şey kaldı yani üzerimize. Huş. Yetmezse arkadaşlar video yani video kayıtta değilken alıp keserim arkadaşlar. Elinizde yarım blok kaldıysa şöyle koyarak tam blok yapabilirsiniz. Ben elimde fazlalık kalanları böyle yapacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bunu da kıralım. Böyle koyalım bunu. Öbür kalanları da yarım blokla doldur, tam blokla doldurayım arkadaşlar. Ve bu elli beş tane yetmeyecek ve gideyim birazcık şurada da huş gireyim ve geleyim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tüm koridor bitti. Arkadaşlar size şuradan öyle bir şey çıkacak ki. Şu anda arkadaşlar burayı yapıp kapıyı koyacağım. Burayı yapacağım ve kapıyı açacağım yani. Şimdiden orası çok büyük bir şey olacak. Koridor küçük olduğu için orayı çok büyük bir projem var arkadaşlar. Oradaki projeyi de yakında gelecek. Şunu da hemen şöyle koyalım. Şöyle, yok yanlış yere koyuyorum. Şöyle, şöyle ve şöyle, yanlış yine oldu. Şöyle yap, tamam şu anda doğru. Ve gideyim bir iki tane kapı yapayım. Aslında bir tane yapacağız çünkü üç tane çıkıyor. Bu kapıdan yapmayacağım. Meşeden yapmak istiyordum. Meşemiz yokmuş. O yüzden zorunlu olarak bundan yapıyoruz. Meşemiz aslında orada var da kırmaya üşenmişim arkadaşlar, kırmamışım. Hemen bu bir. Bu birinci kapı ve bu da ikinci kapı. Bu kapı çok güzel bir yere gidecek. Video dışında burayı ben genişletirim. Orası baya büyük bir yer olacak. Bak mesela nasıl olacak arkadaşlar. Burası yatak odası. Burası portal yeri. Burası büyü masası. Burası da işte ne bileyim bir şey olur işte.
Yani bir şey koymaya unuttum mu sanıyorsunuz? Tabii ki de unutmadım. İşte o şey oraya gelecek. Şöyle bir bakalım. Bence fıstık gibi de oldu. Şu bacayı da yapasım var. Allah düşüyordum. Şu bacayı da yapalım arkadaşlar ya. Şu bacayı da yapalım. Öyle videoyu bitirelim. Şöyle yap. Şuraya arkadaşlar baca gelir. Şöyle, şöyle. Şöyle. Bunu böyle birazcık yukarı çıkarırız. Aralarına arkadaşlar tahta mahta atarız şöyle. Ya da direkt böyle bir yap. Direkt şöyle bir yapalım. Şuraya yanlışlıkla koydum. Şöyle bir yapalım. Nasıl gözüktüğüne bakalım. Yani buradan bir de dumanlar çıkacak. Şuraya arkadaşlar etrafını birazcık bir, bir şey düzenlemeler yapmam lazım. Şunu mesela şuraya böyle kırmamız lazım ki tek şey gözük, tek şey gibi gözüksün. Yani tekli bir boru gibi gözüksün. Bizi öyle yapınca böyle bir kare gibi bir şey gözüküyor. Şu anda bence güzel gözüküyordur. Bunu birazcık daha yük-, yükselteceğim tabii. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle yapalım. Olmazsa video dışında düzenlerim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuraya da şey gelir. Kamp ateşi. Oldu gibi de. Birazcık şu dioritlerden de atalım. Aynen diorit de atalım. Hemen bir de kamp ateşini yapalım. Oraya atalım. Kamp ateşini neyle yapıyorduk abi. Kamp ateşi için ne eksik? Çubuk eksik. Şöyle yap. Kamp ateşimizi yapalım. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Çık çık çık. Bir de oranın üstüne çıkacağız değil mi şimdi koymak için? Şimdi bir şey olmaz, çıkarız. Ne olacak? Şöyle koya koya çıkarız. Şimdi şuradan bir çıkalım. Kardeş. Aslında çıkabiliyormuşuz kolayca. Koymadan önce bir ilk başta bir şuraları şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir yaptık. Şurayı da koyalım. Bir altı. Bunun bir altı olacak ya. Şöyle, şöyle. Hı. Bir de şuraya olsun. Bir de şuraya olsun. Ve bir de şu arkada da yapalım yine iki, bir tane yapalım şuraya.
Şurası çok sade olmadı mı? Tamamdır. Bir de dumanlar çıktı ama bence tam baca gibi gözükür burası. Hemen bir bakalım. Oldu aynen. Şuraya da bir tane daha koy. İki tane koy. Şuraya iki tane koyalım. Tamamdır. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi oldu bence. Güzel de oldu. Tam tersine mi yapsaydım? Bir tam tersine deneyelim. Ya da hiç tam tersini denemeyelim. Şu ortaya bir tane daha mı atsak? Aynen, şu ortaya bir tane daha atalım. Şurada kaç tane var? Şurada iki tane. Orası zaten kısa. Oldu arkadaşlar. Oldu. Bence fıstık gibi de oldu. Şöyle bir ev yaptık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Bugün evimizi de yaptık. Köylü yerini de yaptık. Bence çok iyi. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.